Müslümanlıkta vesile olmak çok derin ve anlamlı bir kavramdır. Vesile, Allah'ın dilediği iyiliği gerçekleştirmek için seçtiği bir sebeptir. İnsan ise kimi zaman bu hayrın taşıyıcısı olur. Farkında bile olmadan bir duaya cevap verir, bir kaderin dönüm noktası olur. Allah dilerse bir kulunu başka bir kulun duasına vesile eder. O an görünmeyen eller devreye girer. Yürekten edilen niyaz hiç tanımadığın bir kalpte karşılık bulur. Vesile olmak Allah'ın iyilik elçisi olmaktır. İyiliği yapan Allah'tır. Ama bazen kullar onun yazdığı hayır hikayesinde bir cümle olur sadece. Birine umut olmak, belki bir tebessümle karanlığı aydınlatmak. Bunlar kaderde vesile yazılanlara verilmiş ince ama çok kıymetli görevlerdir. Her vesile Allah'ın kudretinin bir tecellisidir. Gönlünü temiz tutan, kalbine güvenen bir kul Allah'ın hayra açtığı yolların farkında olmadan yürür. Vesile, görünmeyen ilahi zincirin bir halkasıdır. Sen fark etmeden bir sözün, bir dokunuşun, bir sabrın başka bir kalpte çiçek açtırır.